Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar İstanbul'da Arkeoloji Müzesi. Tam da arkadaşlar Topkapı Sarayı Müzesi'nin yanındaydı ve biz de girip sizlere YouTube'da içerik çıkartmaya çalıştık arkadaşlar. Aklımıza böyle bir şey geldi. Umarım beğenirsiniz. Haydi şimdi müzeyi gezmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünlük müze videomuzu gezdik. Gerçekten de çok güzeldi. Görüşlerimi açıklıyorum arkadaşlar. Bu müzeyi sizin de gelmenizi tavsiye ederim. on sekiz yaş altına ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bilet verip girebiliyorsunuz. Gerçekten ee, antik Yunanlı şeyleri görünce, mezarlıkları görünce, iskeletleri görünce veya yani çok şey gördük arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar çok güzeldi. Zaten ee, solumda da fotoğrafları görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten tarif edilemez bir şey var. Biraz arkadaşlar böyle eskiye dayalı şeyleri görünce ya da iskeletleri görünce çok garipsiyoruz ama e, gerçekten de bunların günümüzde günümüze arkeolog olarak, e, tıp olarak veya felsefe olarak geldiğini ve gelişim için önemli olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar çok da güzel bir şekilde gezmiş oluyoruz. Böyle böyle müzelerimizi gezmeye çalışacağız arkadaşlar. Sizlere müze videoları e, atmaya çalışacağım. on sekiz yaş altı olduğum için ben de e, ücretsiz bir şekilde gittiğim bütün müzeleri ücretli ücretsiz fark etmez hepsini sizlere çekip atmaya çalışacağım arkadaşlar. Solumda görüyorsunuz zaten arkadaşlar fotoğrafları. Gerçekten çok e, ilgi çekici fotoğraflar. İskeletle fotoğraf çekildim yani. Kaç asır önceki iskelet kaç asır sonra bir kişiyle fotoğraf çekildiğini görüyor arkadaşlar belki de.
Neden bu kadar boş yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Ee, sizlerin de gitmesini tavsiye ederim Fatih'te arkadaşlar. Topkapı Sarayı Müzesi'ni gezdikten sonra burayı da bir göz atmanızı isterim arkadaşlar. Buradan Oğuzhan Hocam ve arkadaşlarım sizlere sonsuz selamlarımı iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum. YouTube'da da bugünlük videom bu kadar da diyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.